He admitted losing his wallet.
Cüzdanını kaybettiğini kabul etti.
She apologized for forgetting the document.
Belgeyi unuttuğu için özür diledi.
They denied cheating in the game.
Oyunda hile yaptıklarını inkar ettiler.
Although tired, she kept working.
Yorgun olmasına rağmen çalışmaya devam etti.
If I had studied more, I would succeed.
Daha çok çalışsaydım başarılı olurdum.
He succeeded in cooking a delicious meal.
Lezzetli bir yemek yapmayı başardı.
She avoided giving a clear answer.
Net bir cevap vermekten kaçındı.
Although risky, he invested money.
Riskli olmasına rağmen para yatırdı.
He admitted forgetting the appointment.
Randevuyu unuttuğunu kabul etti.
She apologized for being late again.
Yine geç kaldığı için özür diledi.
They denied breaking the promise.
Sözlerini bozduklarını inkar ettiler.
Although long, the film was amazing.
Uzun olmasına rağmen film harikaydı.
He succeeded in fixing the laptop.
Laptopu tamir etmeyi başardı.
She avoided answering the reporter.
Muhabiri cevaplamaktan kaçındı.
If I had remembered, I would join.
Hatırlasaydım katılırdım.
Although boring, she attended the meeting.
Sıkıcı olmasına rağmen toplantıya katıldı.
He admitted copying the answers.
Cevapları kopyaladığını kabul etti.
She apologized for making a mistake.
Bir hata yaptığı için özür diledi.
They denied refusing the invitation.
Daveti reddettiklerini inkar ettiler.
Although expensive, they bought it.
Pahalı olmasına rağmen aldılar.
He succeeded in completing the puzzle.
Yapbozu tamamlamayı başardı.
She avoided lying to her parents.
Ailesine yalan söylemekten kaçındı.
If I had joined, I would win.
Katılsaydım kazanırdım.
Although unusual, the idea was brilliant.
Alışılmadık olmasına rağmen fikir parlaktı.
He admitted forgetting the password.
Şifreyi unuttuğunu kabul etti.
She apologized for shouting at him.
Ona bağırdığı için özür diledi.
They denied being late.
Geç kaldıklarını inkar ettiler.
Although hard, he managed to finish it.
Zor olmasına rağmen bitirmeyi başardı.
He succeeded in climbing the mountain.
Dağa tırmanmayı başardı.
She avoided repeating the same mistake.
Aynı hatayı tekrarlamaktan kaçındı.
If I had prepared, I would succeed.
Hazırlansaydım başarılı olurdum.
Although strange, it was effective.
Tuhaf olmasına rağmen etkiliydi.
He admitted losing the keys.
Anahtarları kaybettiğini kabul etti.
She apologized for being rude yesterday.
Dün kaba davrandığı için özür diledi.
They denied starting the fight.
Kavgayı başlattıklarını inkar ettiler.
Although cold, they stayed outside.
Soğuk olmasına rağmen dışarıda kaldılar.
He succeeded in calming the class.
Sınıfı sakinleştirmeyi başardı.
She avoided giving false information.
Yanlış bilgi vermekten kaçındı.
If I had listened, I would understand.
Dinleseydim anlardım.
Although late, she joined the party.
Geç olmasına rağmen partiye katıldı.
He admitted lying about the result.
Sonuç hakkında yalan söylediğini kabul etti.
She apologized for forgetting her phone.
Telefonunu unuttuğu için özür diledi.
They denied canceling the trip.
Geziyi iptal ettiklerini inkar ettiler.
Although boring, he finished the book.
Sıkıcı olmasına rağmen kitabı bitirdi.
He succeeded in learning the language.
Dili öğrenmeyi başardı.
She avoided discussing politics.
Siyaseti tartışmaktan kaçındı.
If I had worked harder, I would achieve it.
Daha çok çalışsaydım başarırdım.
Although difficult, she solved the problem.
Zor olmasına rağmen problemi çözdü.